Bir gece yarısı geldiler. Karanlıktı, soğuktu.
Kin çukuruna batırıp çıkardıkları hain elleriyle geldiler.
Karanlık ve soğuktular. Söndürmek için devrimin kızıl alevlerini, silahları, ateşleri ve yangınlarıyla geldiler.
Yaktılar, diri diri yanarken seyhunlar, nilüferler, zebani kahkahalarını yüreğimizin en ince teline kırbaç yapıp indirdiler.
Ve orada sen, bir sen, o anda sen yanarken tenin kızıl bir karanfil gibi yanıyordu yüreğin. Diri diri yakılan altı kadın yoldaşına.
Yaktılar seni, altı kadın yoldaşınla. Yakarlarken seni yüreğindeki ateşi harladılar.
on dokuz Aralık mahşer günüydü. Yananlar, yakılanlar, fedalar, şehitler. O mahşer gününden çıkıp yangınlar içinde yürüdün.
Yürüyüşün sürdü bugüne kadar, ölümüne kadar, son nefesine kadar.
Bir sen, bir ömür ki halkın haklı davasına adanmış.
Bir sen, bir ömür ki acıları gülerek içtiğin.
Bir sen, bir ömür ki alnından öpülesi. Alnından öpüyoruz seni.
Alnından öpüyoruz seni. Ateş çemberinden geçtin de ah demedin bir kez. Yandın kavruldun da eğilmedin bir kez.
Şahidiniz yek kere eğilmedi başın.
Şahidimizsin, sorulacak hesabın.
Bir sen, yangın gülümüz, sana sözümüz.
Öfkeni öfkemize, inancını inancımıza, sevgini emeğimize katık edeceğiz.
Bir sen, seni çok özleyeceğiz.
Bir sen, yangında açan gülümüz, seni alnından öpüyoruz.
Seni alnından öpüyoruz.